Dayı ben geliyorum, dikkat edin. Ulan tuzcu amcaya bak be. Adam kaldırım kullanıyor. Helal olsun sana lan. Ama ben kaldırıma çıksam ki çıkarım. Hemen ceza yapıştırırlar. Neyse hiç inmeyeyim. Devam. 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 Ha, devam. Polis yok. Polis yok. Polis yok. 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 Polis yok. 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 Devam. Ha, tamam. Ben kaldırım kullanmadım ki. <laughs> Ulan bir kere ceza yedim. Acayip içime oturdu o ya. Arkadaş yapmadığım bir şeyin cezasını ödedim ya. O bana öyle bir koydu ki. Ulan arkamda Yunus var. Önümdeki pazar sabahı trafik yok ama ışık var. Önümde de iki tane araba yan yana duruyor ışıkta. Ulan ben o ışıkta ne yaptım biliyor musunuz? Hemen şöyle bir ara kullandım. Ondan sonra sırf o arayı kullandım diye kırmızı ışıkta bekledim üstelik yeşilde geçtim. Tam yeşil yanarken geçtim. Ulan ben o arayı kullandım diye arkamdaki Yunus gel siren çalarak beni durdur. Sen niye kaldırım kullanıyorsun? Ya dayı ben kaldırım kullanmadım diyorum. Yok kullandın. Ya kullanmadım. Hiç polemiğe girme dedi ben dedi. Tamam mı? Bana anlatma dedi. Ben gördüm dedi. Ondan sonra ben de şöyle bir şey düşündüm tabii haliyle. Ulan dedim ben bununla niye polemiğe giriyorum ki? Bu zaten yazacak olduğu zaman yazacak. Bu, belli ki bu dedim akşam karıya lafı dinletememiş. Karıdan da azarı yemiş. Beni şey yapmak istiyor. Öpmek istiyor herhalde dedim. Dedim öpsün ne olacak yani devletimize böyle boynumuz kıldan incedir yani. Öptürdük. Yapacak bir şey yok. Kirlendik biraz ama <laughs> olsun. 950 liracık. Aa bak burayı da bana yapmışlar. Ben bu trafikte şimdi orayı niye kullanayım ki? Abla evin nerede? Oğlum neresi lan burası? Bak şimdi Allah bilir burasıdır. Tamam mı? Bina numarası yazmıyor. Çiğ köfteci ya da dondurmacının üstündeyse ben direkt buraya gireceğim zaten.
Kat 1 kapı 1. Kirişhane Caddesi. Burası mı oluyor da? Kirişhane mi? Cumhuriyet mi? İyi akşamlar. Siparişinizi getirdim de bina numarası yazmıyor. Bu çiğ köftecinin üstü olabilir mi? Ha tamam. Ulan evde değilmiş ki dondurmacıya gelmişim resmen.